Yaşamış olabiliriz ama genel olarak yani fena gitmediğimizi düşünüyorum açıkçası. Komünite olarak uzun zamandır bir araya gelemiyorduk. Ya burada birbirimizi görmek bile bence yani ve hissettiğim kadarıyla ve yani duyduğum kadarıyla da konuştuğum insanlarla hepimize çok iyi geldi. Sanırım konferansa dair tek eksiğimiz bir partinin olmaması. Dün akşam bunu düşündük. Evet, dün akşam kafamıza dank etti. Sonra ben dün akşam küçük böyle DJ, kim DJ olur falan filan diye araştırdım. Böyle yapabilir miyiz, yapamaz mıyız arkadaşlar hadi falan filan dedim ama olmadı. Çok kısa bir süreydi. Bu sefer aynen bunu pas geçelim ama hani borcumuz olsun diyelim. Öyle anlaşalım. Konferansta neler konuşuldu? Biraz onlara özet geçeceğim çok uzatmadan. Çünkü aynı zamanda çevirmenlerimiz de çok yoruldu. Onlara daha fazla tutmak istemiyorum aynı zamanda. Şöyle açılış konuşmasından sonra ilk oturumumuzda Sıvan bölgesinden Queer Film Festivalleri bir araya geldi. Aks Uluslararası Azınlıklar Film Festivali'nden Sadat, Koğuz Queer Film Festivali'nden Kadir ve Mojudin Queer Film Festivali'nden Vima konuğumuz oldu. Queer Film Festivallerinin programlanması, finanse edilmesi, güvenlik konusu, sansür ve özellikle pinkwashing mevzusu çok konuşuldu. Ya deneyimlerin çokça ortaklaştığına değindik aslında bu oturumda ve çokça dayanışma vurgusu yapıldı ve umuyoruz ki bu festivallerle daha sonrasında da fiziksel alanda daha çok ortaklıklar kuracağız. Bu bir başlangıç oldu diyebiliriz. Bir sonraki oturum olan Gbaka'da Queer Kürmasyon oturumunda Velvele ekibinden Aripe Büyüktaş, Ilgaz Yalçınoğlu, Merve Namlı, Erkan Affan konuğumuz oldu. Uzun ve çokça konu konuşulduğu bir oturum oldu. Tıpkı bu oturum gibi aslında. Temsil meselesi, diaspora, kapsayıcılık, seyirciyle ilişki, finans mevzusu her zaman konuşuluyor zaten. Yine pinkwashing, nefret söylemi konuşuldu. Ve günün son oturumunda da hayalimdeki sahneleri izledik ve Metin'le ve aynı zamanda filmin yapımcısı İrem'le ve oyuncularından Ece ile bir sohbet gerçekleştirdik. Filmin fon bulma yolculuğu, çekim süreci, filmin komünite ile ilişkisi, seyirciyle ilişkisi, gösterim deneyimleri, filmin politik duruşu konuşuldu. Ve gün sonunda da gün böylece sona erdi ve hala her izlediğime çok etkilendiğimi söyleyebilirim hayalimdeki sahnelerden. Bugüne ise Kübra ve Onur ve A Transistor Song gösterimiyle başladık. Onur ve Kübra tanışıklıklarını, video işinin fikrin nereden çıktığını, nasıl planlandığını, proje, ya aynı zamanda bu video işi bir film projesi olacak. Ondan da biraz bahsettiler ki bu çok heyecan verici aslında. Kübra'nın Amsterdam'daki sergide olan işinden, gitmek ve kalmak üzerine olan düşüncelerden ve gelecek performans projesinden konuşuldu. Queer oturumlar yaratmak, queer alanlar yaratmak oturumunda da kimler vardı peki? Bir sonraki oturum buydu. Kanka Productions'tan Rüzgar Buşki, Kalik Art ekibi, full ekip katıldı. Kami Veli geldi, aramızdaydı. Tapa ekibinden Özgürcan katıldı, bizimleydi. Salam Sinema, Dan da Lady Gafarova bizimleydi. Burada da yine queer alanlar derken, queer alan derken nasıl bir alandan bahsediyoruz? Yine fon mevzusu tabii ki mutlaka konuşuldu. Diaspora deneyimi, kapsayıcılık, komünite olmak ve kolektif olmak üzerine çokça konuştuk. Son oturumda zaten biraz önce izlediğiniz queer, film kültürlerini queeryantelleştirmekti. Sinemaya metin ve ayna ötesinden ve Gbaka bölgesi özelinden baktık. Riot Essay filminden parçalar göstererek arşiv pratiklerinden bahsetti. Emre Alman yapımı Türkiye'den gay etnik pornografi üzerine sunumunu gerçekleştirdi. Kaan, Ali Kemal Çınar'ın Dinav Berede filmini seyirci deneyimi üzerinden bize sundu, anlattı. Bilge İpek, QueerFest'in nasıl bir karşı kamusal alan yarattığı üzerine, bunun üzerine nasıl düşünebiliriz konuştu. Ve aslında bütün oturumlara baktığımızda çoğunlukla dayanışma ve bir aradalık vurgusunu çok her oturumda mutlaka değinildiğini söyleyebiliriz bence. Konferans bu şekilde geçti. Konferansta konuşulanlar eminim ki Eylül'de Ankara ve İstanbul'da olacak olan yüz yüze etkinliklerimize yansıyacak ve buradan bir sürü konunun oraya taşıyacağını düşünüyoruz ve devamının geleceğini düşünüyoruz. Şimdi biraz teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle herkesin eline, emeğine sağlık. Moderatör olarak bize destek veren Selim'e, Sevcan'a ve Kaan'a çok teşekkür ederiz. Çevirmen ekibimiz Müge ve Zeynep'e çok teşekkür ederiz. Müge ile zaten uzun yıllardır çalışıyorduk. Zeynep'le de bu yıl çalışmaya başladık. İlk kez çalışıyoruz. Ama hemen ekip olarak böyle kaynaştık ve gerçek böyle hemen bir ekip olduk falan. Böyle çok hoşuma gitti o da. Müge ile dediğim gibi zaten uzun yıllardır çalışıyoruz. Beraber daha nice senelere diyorum inşallah ve Zeynep'le birlikte de aynı zamanda. Konuklarımızın ellerine sağlık. İyi ki geldiler, iyi ki bizimleydiler. Ve tabii ki QueerFest ekibine çok teşekkür ediyorum. Koray, Arya ve tabii ki bizi asla yalnız bırakmayan Esra'ya çok teşekkürler. İyi ki bir aradaydık. Kaçırdığımız oturumlar olabilir tabii. Kaçırdığınız oturumlar olabilir. Bazı oturumları YouTube'da canlı olarak yayınlayacağız. Canlı değil pardon, YouTube'da yayınlayacağız. Canlı yapamayız artık. Kaçıranlar oradan izleyebilirler. Şu an sanırım canlı yayındayız bu arada. YouTube'dan ona gözüm takıldı aynen. Buna ek olarak da bu konferansın bir çıktısı yani konferans kitabı yayınlayacağız. Bu seneye falan anca yetişir diye düşünüyorum. Son olarak da Boğaziçi direnişe değinmek istiyoruz. Esra'nın bahsettiği gibi ve Emre'nin de selam gönderdiği gibi. Bugün Kübra'nın söylediği bir söz çok şey geldi bana. Demişti ki işte Lubunya nereye gitse direnir ve kendisi direniştir aynı zamanda. Boğaziçi direnişi de yani açılışta söylediğimiz gibi aslında bize sokağın ve beraber olmanın ve direnmenin tadını tekrar hatırlattı. O heyecanı tekrar hissettiğimi düşünüyorum böyle. Yine sabahlara kadar telefonlar bilmem ne falan. O aynı heyecan, çok benzer bir heyecanı tekrar hissettim ve uyuyamıyorum falan. Öyle bir durumdaydım ben de. Boğaziçi direnişini, yaşananları ve süreci Boğaziçi Üniversitesi mezunu, aynı zamanda alanda aktivist arkadaşımız ve TAPA ekibinden de olan Lilith anlatacak bize şimdi birazdan. Hemen ona söz veriyorum.
Merhaba. Öncelikle hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten inanılmaz büyük bir emek hani belli oluyor ve bugünkü son oturum da gerçekten böyle Nirvana'ya ulaştığımız bir andı bence. Katıldığım en güzel Zoom etkinliği olabilir. Buradasınız diye demiyorum. <laughs> Boğaziçi sürecine değinmek gerekirse aslında her şey nasıl başladı? 1 Ocak'ta yeni yıla yeni umutlarla girmeye çalıştığımız bir noktada Boğaziçi Üniversitesi'ne bir rektörün atandığı Cumhurbaşkanlığı tarafından haberiyle yeni yıla girdik. Buradaki süreçte şeyi incelemek gerekiyor. Normalde Türkiye'de rektörler nasıl seçiliyor? Baktığımızda aslında Türkiye'de seçimle gelirken rektörler işte 1950'lerden itibaren 1980 darbesinin ardından yine bir seçim yapılıyor üniversitede hocaların katıldığı. Bu seçimdeki en yüksek oyu alan 3 kişi şeye gidiyor, Cumhurbaşkanı'na gidiyor ve Cumhurbaşkanı atıyor şeklindeydi. Ama Boğaziçi Üniversitesi demokratik bir kültüre sahip, akademik özgürlüğe düşkün bir üniversite olduğu için bu süreçte bile seçim yapılıyor. 3 kişinin ismi Cumhurbaşkanı'na gidiyorken diğer 2 kişi adaylığını geri çekiyordu. Dolayısıyla oyu kazanan kişi, yani üniversite öğretmen hocalarının seçtiği kişi üniversiteye rektör olarak mecburen atanıyordu her zaman. Bu tabii ki ne zaman değişti bu sistem? Türkiye'deki darbe girişimi sonrası gelen bir KHK ile Cumhurbaşkanı istediği kişiyi rektör olarak üniversiteye atayabilir hale geldi. Ve bunu biz 1 Ocak'ta Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan bir rektörle görüyoruz. Peki neden bu kadar tepki çekiyor şu an bu rektör? Geldiği günden beri, bu göreve atandığı günden beri protestolar olmakta. Bunun sebebi temelde iki şey. Bir, akademik olarak yeterliliğinin sorgulanması. İkincisi de aslında bir yandaş oluşu. Daha önce Hükümet Partisi'nin milletvekili adaylığı varken, milletvekili olamamışken AKP'de siyaset yürüten bir kişinin oluşu aslında. Peki neden endişelendik? O endişemiz neydi? Çünkü Boğaziçi'ndeki bu akademik ve eşitlikçi düzenin bozulacağından endişeleniyorduk hepimiz. Ki nitekim öyle de oldu. Eylemler sırasında birçok arkadaşımız gözaltına alındı ve bu gözaltıların arasında LGBT artı öğrenciler de vardı. Ne yazık ki cinsel kimlikleri üzerinden şiddete maruz kaldılar gözaltılar sırasında. Çeşitli fobik ve tecavüz şakalarına maruz kaldılar bu süreçte. Çıplak aramaya maruz kaldılar insan haklarına aykırı bir şekilde.
Bu süreç bu şekilde devam ederken, hükümetin baskısı artarken her zaman yaptığı aslında bir politika vardı. O eylemi bölmek, bunu toplumsal bir harekete dönüşmesini engellemek için. İlk başta denenen şey işte halay çekiyorlar, Kürtler üzerinden bir Türk-Kürt ayrımı üzerinden bölünmeye çalışıldı. Ardından bu eylemler sırasındaki gökkuşakları bahane edilerek birdenbire LGBT artılar hedef haline geldi eylemdeki ve bilinç kampanyası başladı. Sosyal medya üzerinden de aynı zamanda hükümet tarafından da İçişleri Bakanı LGBT artı sapkınları diyerek LGBT artıları kriminalize etti ya da sanki bir hastalıkmış gibi sundu. Ama öğrenciler barışçıl protestolarına devam etti ve bu süreçte bir sergi düzenlediler. Bu sergideki işlerden bir tanesi İslami bir figür içeriyordu ve bu figür üzerinden yeniden sosyal medyada bir linç kampanyası başladı. Çünkü İslam'ın merkezi olarak, kutsal olarak kabul edilen Kabe figürüyle LGBT artı bayrakları aynı görselde kullanılmıştı. Bunun üstüne tabii ki çok yoğun tepkiler oluştu ve bir şekilde aslında bir hakaret içeriği yokken bu sanat işinde, sanatsal ifade özgürlüğü içerisinde alınması gereken bir iş varken hükümet yine bölmek adına aslında kendi çıkarları doğrultusunda bunu bir hakaret, bir dine bir küfür olarak algıladı. Çünkü baktığımızda biz buna yabancı değiliz. Yine Boğaziçi Üniversitesi'nde İstiklal Marşı'nı Lubunca terimlerle değiştirildiğinde de İstiklal Marşı'nı hakaret olarak algılamışlardı ve yine bir linç kampanyası başlamıştı Boğaziçi Üniversitesi'nde. İkisinde de ortak olarak bizim gördüğümüz şey şu, aslında bu bir şekilde dinde, ondan sonra milli marşta cis hetero erkeğe ait ve öyle olması gereken, bunun feminenleştirildiği, bunun ya da heteroluktan çıkarıldığı noktaların hakaret sayıldığı bir mantık görüyoruz aslında biz burada. Ve bunun üzerinden okulda LGBT artı çalışmaları kulübünün kulüp odası aniden basıldı bir gecede polis tarafından. Çeşitli LGBT artı bayrakları sanki suç unsuruymuş gibi, bayrak bulundu gibi İstanbul Valiliği tarafından haberlerle duyuruldu ve çeşitli gözaltılar oldu. Hatta gözaltılar hakkında tutuklama kararı çıktı. Şu an 2 tane tutuklu var bu sergiyi düzenleyenler arasında. 2 tane de ev hapsi almış insan var. Ardından bir gecede LGBT artı çalışmaları kulübü kapatıldı Boğaziçi Üniversitesi'nde bu eylemi düzenlediği iddia edilerek. Oysa ki sergiyi düzenleyenler arasında bu LGBT artı da yoktu. Bu LGBT artıdan öğrenciler de yoktu.
Bu tamamen bahane edildi aslında. O üniversitedeki bizim en büyük korkumuz olan şey aslında başımıza gelmiş oldu çeşitli bahanelerle. Bundan sonrasına baktığımızda çok endişeliyiz. Evet, korktuğumuz çok şey var. Çünkü yıllardır yaptığımız kazanımları kaybettiğimizi görüyoruz. Boğaziçi'nde kulüple var olmadık bir yandan da. İşte 90'lardan itibaren Legato adında bir topluluk vardı. Ondan sonra Lubunya diye bir topluluk vardı. En son 2014'ten beri aslında burada bir kulüp vardı. Kulüp olmasa da var olmaya devam edecek miyiz? Edeceğiz. Sonuçta bir kulüpte değiliz, her kulüpteyiz diye Boğaziçi Üniversitesi'ndeki diğer kulüplerin tamamı şu anda işte Boğaziçi Üniversitesi Dans Kulübü parantez LGBT artı <laughs> şeklinde LGBT artıların her kulüpte olduğunu duyuruyor. Aynı zamanda aslında bu bize güç de veren bir şeye dönüştü. Direnişimizi güçlendirdi. Kübra çok haklı. Her yürüyüşümüz onur yürüyüşü, bizim varoluşumuz direniş. Zaten aslında bu noktada LGBT artılar öne çıktı bence. Çünkü aslında bizler direnişi çok iyi biliyoruz. Ve bir direniş söz konusu olduğunda bizle örgütlenmek bir avantaj haline geliyor. Bu gezi olaylarında da böyleydi. LGBT blok neden en önde yürüyordu? Çünkü biz biliyoruz bu işi. Direniş nasıl yapılır bunu biliyoruz. Ve hani şu an gökkuşağı artı 18 olmuş, gökkuşağı görseli kullanmak bile yasaklanmış bir durumda. Ama biz var olmaya devam edecek miyiz? Edeceğiz. 2 gün önce Poşe'de bir sergi gezmeye gittim. Gezdiğim sergide de tema yine şu soru etrafında dönüyor diyebiliriz. Gökkuşağı kullanmadan veya beden kullanmadan LGBT art, queer bir sanat mümkün mü sorusu etrafında dönüyor. Yani siyah beyaz bir sergi gezdim ama tamamen queer bir sergiydi. Yani anlatabiliyor muyum demek istediğim? Hani o gökkuşağı bayraklarını Kabe'nin etrafından kaldırabiliriz biz. Gökkuşaklarında değil bizim varoluşumuz. Bizim varoluşumuz kendimiz üzerinden, bedenimiz üzerinden ve bulunduğumuz toplumda yaptığımız etki üzerinden aslında. Bunun en iyi örneği de o sergi oldu. Sergiden çok etkilendim çünkü tam bir yandan gökkuşaklı sergide tutuklama kararı çıkıyor. Öbür yandan gökkuşağı çiziyorsun ama siyah beyaz gökkuşağı çiziyorsun serginin içerisinde veya sergideki işlerden birisi Cansu'nun fotoğraflarında ışık kullanılarak kişilerin yüzleri yok edilmiş. Ve gördüğümüz şey aslında Boğaziçi Üniversitesi direnişin sırasındaki eylemlerden birinde çekilmiş bir fotoğraf. Dev bir fotoğraf görüyoruz. Ama yüzlerin hepsi flash sayesinde parlatılmış, görünmüyorlar, anonimler. Bir yandan aslında bu o anonimlik, LGBT artının görünmemez çabası belirli noktalarda görüyoruz. Tıpkı işte bugün öğrendik ki Queer Fest'in adının queer olmasının sebebi de bu çeşit bir direnişmiş.
Bir yandan da bakıyorum o büyük resmin üzerinde başka küçük resimler görüyorum. Daha önceki işte Boğaziçi Üniversitesi'ndeki etkinliklerde yapılmış, çekilmiş queer fotoğraflar ama yine flaşlarla yüzler aydınlatılmış sanatçı tarafından. Yani yine dönüp dolaşıp bizim varoluşumuz direniş, her yer Boğaziçi, her yer direnişe, aşağı bakmayacağız'a geldiğimiz bir düzende yaşıyoruz şu anda.
Aynen öyle. Ben de şey ekleyecektim buradan. İşte 8 Mart da yaklaşıyor aslında. Ya zaten bu Boğaziçi direnişi devam ediyor ve ben Boğaziçi direnişinin böyle bir süreye zaten hani her yerde aslında ama eklemlenerek de daha çok büyüyeceğini, yayılacağını falan düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Ki yani hani zaten ya her yerdeyiz. Geçen gün gördüğüm bir videoda beni çok yükseltti mesela. İşte trans artı korteji olacak 8 Mart'ta. Onu gördüğümde de çok iyi hissettim. Zaten bu yıl 8 Mart'a gelecektim. Ama onu gördüğümde biraz daha yükseldim böyle ve bu yıl 8 Mart'a niyeyse başka bir şeyle geliyorum ve ben 8 Mart'ı İstanbul'da hiç yaşamadım açıkçası. Hep Ankara'da yaşadım ve organize ettim. Böyle falan çok şey zordu. Aynen, bunu ilk kez İstanbul'da. <laughs> Evet, çok zordu. İstanbul'da yaşayacağım 8 Mart'ı. Trans artı kortejinin olması vesaire. Aslında yani hani direnişin her yerde devam ettiğini, yine her yerde olduğumuzu falan gösteriyor ki hani Boğaziçi direnişi de öyle aynı şekilde. Orada da yaşayacağını ve yaşatılacağını düşünüyorum açıkçası. O zaman şöyle bitirelim yani vardık, varız, var olacağız her zaman. Müzik çalsın.
<laughs>
Vur. <laughs> Koray gönder müziği. Herkese çok teşekkürler. Hakan çok teşekkürler.
Bak, yüreğime bak, ateşimi gör, içimi hisset. Gel, sokağıma gel, penceremi aç, yazılıma gel. Hadi hazırım, yeter ki onursuz olmasın aşk. Ölürüm yoluna, ölürüm de yine boyun eğmem. Yakarım dünyayı uğruna ama sana eğilmem. Öyle sınırsız, öyle derin, öyle çok severim ki korkarsın. Kuruyup çöle dönsem de, pare pare olsam da yenilmem. Ölürüm yoluna, ölürüm de yine boyun eğmem. Yakarım dünyayı uğruna ama sana eğilmem. Öyle sınırsız, öyle derin, öyle çok severim ki korkarsın. Kuruyup çöle dönsem de, pare pare olsam da yenilmem.